Yani 1 artı 2 artı 4, 7 rakamı karşımıza çıktı. Bu 7 rakamının tamamına bir üst kavram olarak ebdal deniyor. Ebdal. Abdal. Aptal da Türkçe'de diyebiliriz. Ama yıpranmış bir kelime olduğu için aptal, aptala dönüştürdükleri için bazı kimseler. O yüzden ebdal diyorum. Yani tam böyle tecvidine dikkat ederek kelimeyi söylüyorum. Manası şu, ebdal bedeller demek. Bedel yani birinin yerine diğeri geçen, bir yerine diğeri geçen demektir. Manası bu. Sebebi şu, bunlardan bir tanesi vefat ettiğinde, hayatta olma şartı var ya, hemen mutlaka yerine birisi geçiyor. Kutup diyelim ki.